İki takım geliyor. Niye silah çıkmıyor arkadaş? Silahlar var ya, çok geç spam oluyor.
Gel burada. Gel burada Scar var. Mermi de var yanında. A K var Özgür. Bulabildin mi?
Hmm, buldum. Okey, buldum.
İki seviye yelek var bak işledim.
<coughs> Sen de yer.
Çok yaşa.
Scope var mı?
Yok. Şeyde A K var mermi. Langarın önünde.
Benim bir <clears throat> holi ya da lazer görüşe ihtiyacım var.
Bakayım sana varsa.
Ben böyle adam vuramam.
Burada iki seviye kask var. Ha gel burada var Özgür. dört x var burada. Berli var. Berli alacak mı?
<clears throat> Aa.
Şey yok kanka ya. Kit bulamadım.
Git ben de bulamadım da bandaj aldım. Buraya baktım. Bakmışsın. Bunlar önümüzde bir yerde kesin.
Onlar önümüzde de alana girmemiz lazım. Tekne de var gerçi burada ya. Karşı mı geçsek? Militeye.
Geçelim.
Al onu da. Hadi geçem karşıya gel.
Tekne şey çok saçma olmuş ya. Üstü ettin mi hemen çakılıyor. <clears throat>
E, P U B G yapacak bir şey yok o kadar.
Tekne dedin çakılmaz ki ya. Daha gider. Önümüzde.
Önümüzde bunlar. Bot bunlar herhalde ya.
Bot ya bu.
Sıktığı nerede?
Sıktı da karşısında. Evde bir yerde de. Şu, şu ağaç dibi. Nereden sıkıyor o? Kit getirdi sandım. Kit de getirmemiş. Ha bu muydu o?
Hmm.
Özgür gel biz Milite Power'a doğru gidelim. Şeye doğru gidelim.
Yağmur görüşü de engelliyor ya.
Evet.
Rakmen adam giriş yaptı.
Rak. Evet.
Ben Rakmen adamla da pek oynamadım zaten. Bir kere mi ne oynadım?
Raklar adamla mı?
Hmm.
Ben de bir sefer mi iki sefer mi ne oynadım ya? Dün bana yine istek göndermiş siz oyundayken.
Neyse.
Hani gel oynayalım diye. Hani ben dedim ya yemeğe gidiyorum diye.
Gideydin.
Oğlum gider miyim ya siz varken ya? Takımımı mı satayım ya? Ben cevap ya şey yapmadım gari. Gir, şey, kabul etmedim hani girişine. Siz beni bekliyorsunuz orada yemek yemeye gidiyorum dedim. Geliyorum dedim. Sonra oraya mı gider? Ne diyor?
Yani tabii canım.
Göndermiş zaten şey yapmadım hani neye dönmüş mü? Ee, istek göndermiş.
Davet.
Davet göndermiş zaten öyle kaldı. Kanka burada beş elli altı var.
Hmm, lazım değil.
İçeride. Bana lazer veya iki x lazım ya. Ben üç x kullanamıyorum arkadaş belli de ya. Hey ulan yine üç, üç x var yukarıda lazımsa.
Ah. Bana uzatılmış lazım.
E hadi gidelim. Şu arabayı alalım şeye gidelim militeye.
altı x buldum.
Burada adam vardır ha.
Bakacağız var mı adam yok mu?
Yok, girmemişler.
dört X S K S. O ne varsa. Ha şu lazer alayım ya. Oluyor.
Ben de A K'ye değiştirdim de şu M dört yüz on altıyı alayım.
Ya mermisi var mı ama? O kadar geçtik ya oradan.
Var canım.
sekiz X var kanka. Tek atarın var mı?
Yok.
İşaretliyorum. S L R var bende ama sekiz X'e kullanmayacağım S L R'ı. Al yine de belki karmar bulursun şimdi burada bir yerde.
altı x'im var ya. sekiz x'im yapayım.
Var mı?
<clears throat> Benim çantam bir seviye hala.
Çanta mı bir seviye?
Hı. İki seviye çanta göremedim hala. E bak hala göremiyorum, görüyor musun?
Evet, iki X buldum. Ben sana söylerim bulursam. Ha gel burada var. Al. Özgür. İşaretledim. Şeye bakıyorum sana, uzatılmış var mı ona bakıyorum. dört X.
Uzatılmış lazım. Şey lazım.
Kit var gel kit. Kit var burada, beş elli altı var. üç seviye çanta var. Al. Kanka. Şu ne? Uzatılmış bu, başka uzatılmış.
M dört yüz on altı kıçı var mı?
Başka ne lazım? M dört on altı kıçı vallahi demten geçtim ya.
Uzatılmış mı dedin sen? Ha buldum.
Uzat buldun mu? Ha burada da var uzatılmış.
Yok, kıçını buldum.
Uzatılmış al. Ben almayayım. Benim var bir tane uzatılmışım.
Nerede, altta mı?
Üç, üç seviye çant, üç seviye çantayı almıyor mu?
Aldım ya.
Aldım neyse ben. Ben aldım neyse. Alt altta şu odada işte.
Aldım ki.
Burada.
Ne? Ha, aldım ya. Tamam.
Uzatılmış.
Değiştireyim. Belki bu iki mermidir. Evet. Şimdi bana tutamaç lazım.
Tamaş.
Hı hı.
Al burada dikey var. Kanka.
Namlucu olmasa da olur.
Aha altı x buldum mesela. Aldım mı dikey?
Bir kar doksan sekize. Ha, aldım. Ne aldın sen bunu ya? Al bakayım.
Uzatılmış mı lazım?
Yok ya.
Şey sürücü mü istiyorsun?
Uzatılmış. Tamam, al sen al.
Tamam hazırım ben.
Hadi gidelim o zaman.
Nerede şimdi alan? Aa, şu alanın arkasından ama arka alan değil.
Alandayız zaten.
O zaman şuraya deponun üstüne çıkmamız lazım ki taraftan ama alan dışı orası.
Bahçe duvarından açtım. Göğe mi Rakmi adam çok kızmış o gün.
Değil mi?
Vurdum ya onu. Hüseyin abi dedi ya.
Drop'ta, drop'taki yere mi?
Oo çok kızdı dedi. He.
Drop'taki olayı mı?
Aynen. Ne yapayım canım, kızarsa kızsın yani.
Ee, ben de Selami Lyon'u indirdim Sanhok'ta dün.
Ee,
Yani.
aslında çok agresif biriysen oynamayacaksın oyun. Çünkü oyunda her şey olabilir yani.
Ya bizim agresifliğimiz bizim o değil kanka. Bizim agresifliğimiz şerefsiz yatıyor oraya M iki, M iki yüz kırk dokuz otun içine takır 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 daraya gar ondan sonra oyun oynuyor zannediyor.
İşte onu bile düşüneceksin yani.
Lan bu sis nereden çıktı?
O bile çıkar yani.
Bu sis nereden çıktı ya?
Bu oyunda, bu oyunda türlü türlü insanlar var.
Sen ne diyorsun ya? Kim bu otuz beş buçuk gibi ya?
Hı. Adam yatıyor buraya böyle. Bir sonraki alan gelene kadar böyle bekliyor hiç kıpırdamadan.
Dün ben nasıl düştüm o Sanok'ta ya? O Maverick'le beraber çatıştığımız adamlarla aldık ikisini. Ulan öbürküsü yatmış aşağıya ta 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 ve yeri darıyor. Sanki oyun oynuyor. Ama be, çok bir şey bekleme abi yabancılardan, Ruslardan. Raşlamazlar, yatarlar, dururlar.
İşte.
Şimdi bu sisin olması iyi olmadı kanka.
Aynen bir bok görmüyoruz.
Götümüzü zor görüyoruz. Şimdi Süleyman gelir, Süleyman tanıştıracağım seni bir. <laughs> Konyalı'yla. Konyalı seni böyle görmesi Özgür.
Kaç yaşında o?
Valla kaç yaşında bilmiyorum da evli.
Ha, o zaman büyüktür.
Çok şeker bir adam. Çok şeker bir adam. Ve eri gülüyor kıkır kıkır. Kanka bekle, şu arkadan gelen olabilir şuradan. Nereye kapatacak alana? Aha, alanın verdiği yere bak Özgür. <laughs>
Ee, bize verdi gene. Geçen sefer de böyle oldu, hatırlıyor musun? Hatırlıyor musun? Daha önce de böyle olmuştu. Hatta şu karşı köydeki adamları sıkmıştık.
Yo yo ama bu şimdi yarısı şeyde, Lipova'da mı kapatacak? Yoksa şurada mı kapatacak?
Bence orada kapatacak gene.
Yoksa bizim olduğumuz yerde mi kapatacak?
Geçen sefer orada kapattı ya. Bence gene aynı yerde kapatacak.
Lipova'da mı?
<clears throat> Yok, Lipova'nın üstünde.
Lipova'nın üstünde. Şurada mı?
Hayır canım. Şurada ya. Geçen sefer şurada kapattı ya.
Ha şurada.
Ha. Orada kapattı ya.
Abi şu an yirmi iki kişi çok bu alana.
Çok. E ne olacak? Millet yatıyor. Şu anda bu şeyin yarısı yatıyordur yani. Diğer yarısı da alana koşuyordur.
Doğru.
Mesela şuradan koşanlar çoktur mesela şu kısımlardan.
Bizim şu, bizim şu sıkıntı şuradan, şu taraftan, şundan arkalarından gelen olur mu?
Vallahi şu anda golsuzum. Her an vurabilirler biz böyle.
Neden korkuttun kankam?
Eh, silah sesleri geliyor.
Yeni kalktın için mi?
Ee, tam konsantre olamıyorum.
Bir cigara yak, bir kahve yap. Bak ben hanıma çay yap dedim.
<clears throat>
Şimdi kendim gittim çay yapmaya. Yani bizim Denizli'nin karıları böyle
Yenge de mi Denizli?
çay yap diyor. Aynı köydeniz.
He. Evet. Millet gelmeye başladı. Adamda Kar doksan sekiz var adamda.
Gelmeye başladı millet de arkamız sıkıntı. Arkamız sıkıntılı. Bir de göremiyoruz yerine.
Benim evle hanımın evin arası altı yüz yedi yüz metre. Ama düğünde dört saat beş saatte vardık kendi evimize.
Hmm. Tabii devenin üstünde zor oluyordur.
Ne devesi ya. Arabayla gidiyoruz. Eziyet ettiler ya benim arkadaşlar. Yok sucuklu yumurta yiyeceğiz. Yok şey yiyeceğiz.
Sucuklu yumurta ne alaka ya? <laughs> Önünü mü kesiyorlar?
E, damadı bizim, damadı bizim orada sucuklu yumurta çaktırıyorlar. Yolun ortasında.
E sen pişiriyorsun.
Ha ben pişiriyorum.
Allah Allah. Nasıl bir adetmiş o?
Hı. Kanka nasıl oldu bu olay şimdi? Lipova'nın dibinde kapattı.
Evet. Demek ki bu değişebiliyormuş yani.
Girmemiz lazım.
Onu anlamış olduk. Çünkü geçen sefer de bu şekilde daralmıştı ya. Ama gene şuralarda en son gazı şuralarda verebilir yani bak.
Şurada yatağı mı var gördüm ben de. Oturma olduğu yere.
Bir buz basak busumuz bol nasılsa.
Hatta burada şey öldük değil mi? M K'lıyı öldük değil mi biz burada?
Hmm. Şerefsiz. M K'lı şerefsiz öldürdü ya bizi burada.
Arkamız gelmiyor değil mi?
Arkamız gelmiyor da şurada yatan matan varsa sıkıntı.
Ya alan ucu girsek yeterli kanka.
Önümüzde koşuyor galiba biri. Gördüm sanki. Ha, evet tam önümüzde önümüzde önümüzde. Şurada bak. Ağacın orada. Görüyor musun? Sıkıyorum. Ha, gördüm zaten.
Tek atarın varsa
Bot mu bunlar ya?
bot olamaz abi. Kar var ya adamda da.
Yo şu benim öldürdüğüm bot herhalde. Salak salak hareket ediyordu.
O bot olabilir. Şu kutunun arkasında bile yatan yok değil mi la?
Vallahi bir kişi vardı onu da vurdum işte.
O şeyci nerede? Karcı.
Botta bile dokuz on tane bomba var amına koyayım. Nasıl sığdırmış o?
O geçenki an
Kar doksan sekiz kullanan nerede? Özgür şurada bir yerde o.
geçenki anı yaşıyoruz. Sağda gidiyor.
İşaret.
Tam şu istikamete geçti. <laughs> Motorla mıydı bir şey dedi. Buggy de olabilir.
O zaman alana gidiyordur o.
Son adam oyun kaldı. Yedik. Bizi sayma. beş kişi. Ağırdan oynarsak alırız. Hep direkt alana girelim. İlk alana girelim. Aa bak aynı şekilde daralttı gene bak. Tam buralarda bitmişti.
Hmm.
Aa drop var. Aa adamlar dağda. Tepede. Aa, bakıyorlar buraya.
Dağda tepe derken.
Bakıyorlar buraya.
Ha, gördüler. Evet bakıyor. Bak benim pitlediğimi şey yapıyor. Bak görüyor beni.
Hmm.
Tek atar var onda. Oo A W P var bunda.
<clears throat> Ya şöyle kafasını çıkarıp, sadece kafasını çıkarıp sıkanlara var ya, ayar oluyorum ya.
Uğraşma kanka, alana girmemiz lazım. Uğraşma. A W P var onda. Alana girelim, alana alana. Özgür. Öf, A W P var bunda.
Demek ki orada drop'u almış şerefsiz. Hep.
Ha, benim aldığım öldü ya la. Nasıl oldu ki iş?
Bilmem. A V M'li yaşıyor hala.
Önümüzde de var. Ha burada. Şurada.
Onu değil de A V M'liyi öldürelim ki. Bırak bırak. O da bize şey yapar, yardım eder.
Bot mu bu?
Bak bakayım. Nereden sıkıyor?
Bot o ya. Bot.
Elleme o zaman, boşver.
Aha, ağaçlı. Ağaçlı bir.
Şu yavşağı öldürmemiz lazım ilk.
Bizim üç, üçlümüz var mı üçlümüz? İki biz. Bir bot üç. Bir de A W P'li dört. İki kişi eksik. O da bizi gördü zaten. Evet, gidiyor.
Özgür A W P'li var o zaman.
A P'li geliyor abi.
Deveşme. Nerede?
Soldan geliyor. Arkadaşı düşmüş de.
Soldan mı geliyor?
Hmm, hangarların oradan gelecek. Aa tek kaldı.
E o zaman tek kaldı bu.
Tek kaldı aynen.
Nerede bu? Yok orada değil. Göremedim. Yatıyordur bu ya. Bunun arkadaşı nasıl öldü? Kaldıramadım arkadaşını o ya.
Hmm, kaldıracaktı da ben engel oldum.
He, ondan öldü o zaman.
Sollu gelebilir ha.
Çıktım bu langardan onu bilemedim. Şey var mı bunda? Kamuflaj gibi bir şey var mı?
Hı hı.
Langardadır bu.
Dikkat et kendini gösterme de. Birimizi devirirse şansımız düşer.
Ha, langara, langara girdi.
Girdi mi?
Langara girdi, şu langara. Orada girer gibi gördüm.
Hadi ona verme alanı bize ver.
Çıktı. Geliyor.
Nerede?
Alan ucu yatmıştır bu. Da şu bak ağaca bir bak Özgür.
Dikkat et. Dikkat et.
Evet orada orada. Daha ağacın arkası. Tam şu ağaç.
Canı çok az. Canı çok az ha.